Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Eminim 2-3 gündür biraz keyfiniz yerindedir. Çünkü piyasanın düşüşü bir nebze de olsa durdu ve Bitcoin dominansta bir şok yaşanmaya başladı. Bunu az sonra değineceğiz sizlerle beraber. Altcoin market cap yukarı çıkarken dominans da aynı zamanda yukarı çıkıyor. Yani artık bu ne demek oluyor? Altcoin market cap dip seviyelere dayanmış demek oluyor. Az sonra detaylarını sizlerle beraber inceleyeceğiz. Videomuza hızlıca başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar bu zor zamanlarda özellikle tweetlerimizden sizleri bir nebze de olsa rahatlattığımızı düşünüyorum. En son özellikle videomuz vardı bildiğiniz gibi, altcoin'ler battı mı yeni mi başlıyor şeklinde. Piyasa gerçekten dip seviyelerdeydi bu videoyu yaptığımızda, salı günüydü ve piyasa bir nebze de olsa biraz toparlandı. Birçok kişinin de sorularına bu videoda yanıt vereceğiz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin fiyatıyla başlayalım. Bitcoin'de baktığımızda güncel fiyatın 98.223 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz ve desteğimizin yine güzel bir şekilde çalıştığını gözlemliyoruz. Burada 95.752 dolarda bir destek noktamız vardı ve haftalık yükselen trendimiz vardı bildiğiniz gibi. Burayı kırması durumunda bile şuranın sağlam işlev göreceğini söylemiştik. Bir önceki videomuzu da izleyebilirsiniz. Burası gerçekten de sağlam yine bir işlev gördü ve buraya kadar inmeden arkadaşlar 93.350 dolar seviyesinden Bitcoin geri yönünü yukarıya çevirdi. Şimdi sürekli söylediğimiz bir şey var. Burayı kırmadığı süreçte Bitcoin'de boğa bitti dememiz için erken. Özellikle şu beyaz olan haftalık yükselen trendin üst kanalını arkadaşlar Bitcoin'in kırmaması demek Bitcoin'de her an yukarıya yeni roketlemelerin gelebileceğini bizlere gösteren bir etmen. Keza da öyle oldu. Hemen şu şekilde sizlere işaretleyeyim. Bitcoin arkadaşlar salı günkü videomuzda bu seviyelere kadar inmişken daha sonrasında çarşamba ve perşembe günü iki tane yeşil mumla tekrardan gözünü yukarıya çevirdi. Şimdi hafta sonu geliyor bildiğiniz gibi. Hafta sonu hacimler biraz zayıf oluyor ve fiyatlarda ufak geri çekilmeler olabiliyor. Ama pazartesiden itibaren Bitcoin'de ben tekrardan yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Bitcoin'in dominansına bakalım. Dominansta arkadaşlar gördüğünüz gibi %61.16 seviyesindeyiz. Hocam dominans 66-67'lere gelirse altcoin'leri yerden ıspatulayla kazırız şeklinde söyleyen kişiler vardı. Arkadaşlar Bitcoin'in dominansında bir şok yaşanıyor şu anda. Yani dominans yukarı doğru giderken altcoin market cap de yukarı doğru ilerliyor.
Bu olması gereken bir şeydi. Çünkü öbür türlü bizim arkadaşlarımızın yorumlarda söylediği gibi eğer zirve seviyelere gitseydi altcoin'ler çok çok ciddi zarar görürlerdi. Fakat bu şekilde Bitcoin dominansında önceki boğalarda da gördük bunu. Bir şok yaşanıyor bazen ve dominans yukarı gitmesine rağmen altcoin'lerin de yukarı gittiğini, Bitcoin'in de yukarı gittiğini gözlemliyoruz. Yine dominansta hedefimiz değişti mi? Değişmedi arkadaşlar. Dominansta benim beklentim %66 ve %67 arasından dönmesi. Zaten bunun da yarısına geldi %61'de, yani %5'lik bir artış daha gelirse dominansta o zaman artık bizim Bitcoin dominansta zirve geldi. Buradan artık altcoin'lerin yükselişine geçebiliriz diyeceğimiz zaman gelecek. Altcoin market cap gördüğünüz gibi 3 gündür yeşil yanıyor. Yani Bitcoin'in dominansı yükselse de düşse de arkadaşlar altcoin market cap yükselmeye devam ediyor. Şu anda 1 trilyon 240 milyar dolarda. En son bildiğiniz gibi salı günkü sert düşüşte 1 trilyon 170 milyar dolara kadar gerilemişti ve baktığımızda 70 milyar dolar piyasaya tekrardan para girdiğini de gözlemliyoruz. Solana da tam hedefimizden döndü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine önceki videoda Solana'da buranın üzerinde kalmasını bekliyorum demiştim. Ve 166-167 dolar seviyesindeydi Solana o zaman. 176 dolarda şu anda. Yani o videoyu izleyen bir kişi oradan Solana aldıysa eğer buradan dönecek şeklinde gördüğünüz gibi milimetrik olarak da oranın altını test etmesine rağmen kıramadı ve bu sarı çizginin arasında kaldı. Bundan sonra Solana'daki hedef üst band. Üst banda baktığımız zaman da 308 dolar seviyelerine bugün itibariyle tekabül ettiğini gözlemliyoruz. Ethereum'da da baktığımızda Ethereum'da güzel bir şekilde buradan döndü arkadaşlar. 2506 dolardaki desteği güzel kullandı ve burayı kırmadı gördüğünüz gibi. Şu anda da güncel fiyat 2750 dolarda. Salı günü yine Ethereum'da da 2600 dolar seviyelerindeydi. Neden salı günü diyorum? Çünkü salı günü videomuz vardı bildiğiniz gibi altcoin'lerle ilgili. Bu videoda da tekrardan yorumlamalarımı yapmıştım. Bugünkü söylediklerimin bir teyidini de aslında o videoda vermiştik. Hemen kripto para piyasalarının korku seviyesine baktığımızda bugün 55 puanda olduğumuzu görüyoruz. Dün 49 puandaydık ve geçen hafta 48 puandaydık. İnsanlar yani biraz daha böyle nötr seviyelerden biraz daha açgözlülüğe gelmeye başlıyorlar yavaş yavaş. Özellikle piyasa böyle bir hafta falan bir yükselişte giderse burada tekrardan %65 %70'li seviyeleri görmemiz muhtemel. İnsanlar dediğim gibi çok çok ciddi korktular. Hala da korkuyorlar tekrardan geriye gider miyiz diye. Artık buradan sonrası Bitcoin'in dominansının zirvesini yapması ve altcoin'lerin beklediğimiz zirvelerine başlaması herkesin temennisi. Bugün baktığımızda XRP'de %1'lik bir düşüş var.
ufak bir düşüş, BGB'de ufak bir düşüş, OKB'de yani borsa tokenlarında düşüşler görüyoruz. Fakat Sui gibi, avax gibi, Near gibi, TIA gibi sağlam coinlerde de yükseliş görüyoruz. Mesela Ethereum %0.80 arttı, BNB %1 arttı, Bitcoin %1, Solana'nın %2.66 arttığını gözlemliyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar bugünkü videomuzda yine bizlere desteğini veren MXC borsasına da teşekkür ediyoruz. MXC borsası bildiğiniz gibi Türkiye'de kaydını yaptırdı SPK'ya ve artık MXC borsası Türkiye'de com adresi olarak tekrardan kullanılabiliyor. Bildiğiniz gibi SPK'ya başvuru yapmayanların adresleri engellenmişti. Fakat MXC'ninki kalktı arkadaşlar ve MXC'de baktığımızda güncel kampanyalar var. Burada güncel kampanyaların içerisinde %0 fee'nin çok çok önemli olduğunu söyleyebilirim sizlere. Aynı zamanda 8.000 dolar ödül gibi ve yeni listelenen tokenlardan airdrop gibi birçok etkinlik yapıldığını gözlemliyoruz. Fakat MXC'nin en önemli kampanyası şu anda 100 paritede arkadaşlar işlem ücreti tamamen sıfırlandı. Bu paritelerin içinde hangileri var? Gördüğünüz gibi Spot'ta Aptos'un, XRP'nin, Arkham'ın, Avax'ın yani en çok kullanılan coinlerin olduğunu görüyoruz. Futures işlemlerde de yine Aptos, Trump gibi, Melania gibi, VLD gibi, Popcat gibi, Link gibi. Yani burada Trump'la Melania'yı sağlam şeklinde söylemeyeyim ama arkadaşlar diğerlerinden işte Link mesela güzel bir coin, VLD, WorldCoin güzel bir coin. Daha sonrasında Aptos, Injective gibi, Rune gibi sağlam coinler de bulunuyor. Bunlarda da işlem ücretleri sıfırlandı MXC'de. Gerçekten de güzel oluyor bu şekilde sıfırlamaları kullanıcılar açısından. Yani hiç yoktan millet bazen kar edemiyor. Buradan işlem ücretlerinden bari zarar etmesin kimse. Buradaki tüm kampanyalara da videomuzun açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda birçok kampanya var. İşte 8 milyon dolarlık bir ödül havuzu var baktığımızda. İşte copy trade gibi, daha sonrasında maksimum kaldıraç oranları gibi ve işlem ücretlerinin sıfırlanması, airdroplar gibi birçok etkinliği de bu sayfadan takip edebilirsiniz. Bu sayfanın da yine linki videomuzun açıklama kısmında olacak. Aynı zamanda MXC'nin de Expert Token'a vermiş olduğu desteklerden dolayı da kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar son haberleri inceleyelim bir. Analiste göre bu iki faktör Ethereum fiyatını 6000 dolara taşır şeklinde bir haber var. Tarihsel veriler Ethereum fiyatının 2025 yılında patlayıcı bir şekilde yükseleceğini destekliyor. Ancak bunun için iki şart var şeklinde bir haber arkadaşlar. Ethereum 2020'den beri dönemsel yükselişte olduğunu gözlemliyoruz. Eğer birinci çeyreğin sonuna kadar yükseliş olmazsa tezimi geçersiz sayacağım ve ne olacağını göreceğiz. Ama o zamana kadar iyimser kalmaya devam ediyorum şeklinde bir trader'ın grafikleri olduğunu gözlemliyoruz. Bu trader'ın grafiklerinde de Ethereum'un şu anda dip fiyatlarda olduğunu, Bitcoin'in ve altının ise yükselişini gösteriyor bizlere. Ethereum'da da karşılaştırmalara bakınca kısa bir süre içerisinde sert bir patlama görünüyor şeklinde bir tezi var arkadaşlar.
Bir trader'ın, global trader'ın. Bitcoin boğa trendinde kritik eşiğe gelirken analistler 108 bin dolar seviyesine işaret ediyor. Bitcoin 98 bin doları koruyarak son 3 haftanın en yüksek günlük kapanışını yaptı. Analistler sırada 108 bin dolar var diyor. Burada arkadaşlar 101 bin dolarda bir direnç seviyemiz var. Bunu özellikle baz almanız gerekiyor. Bir de 104.800 dolarda bir direnç seviyemiz var. 108 bin dolar dedikleri seviye önceki tüm zamanlar zirvesinin seviyesi olarak gözümüze çarpıyor. Fakat bu seviyeye gelmeden önce özellikle 101 bin doları ve 105 bin dolar yani 104.800 doları özellikle takip etmenizi öneriyorum sizlere. MicroStrategy kesenin ağzını açtı. 2 milyar dolarlık daha Bitcoin alıyorlar. Gerçekten dünyanın en büyük balinalarından biri olma yolunda ilerliyor MicroStrategy. Daha fazla Bitcoin satın almak için ve işletme giderlerini finanse etmek amacıyla 2 milyar dolarlık dönüştürülebilir tahvil diliminin fiyatlandırmasını açıkladı ve 2030'da vadesi dolacak olan tahvillerin arkadaşlar her 1000 dolarlık tahvil için 2,30 adet strateji A sınıfı adi hisse senedine dönüştürülebilecek ve bu dönüşüm hisse başına 433 dolardan gerçekleşecek. Buradan gelen paralarla da arkadaşlar 2 milyar dolarlık daha Bitcoin almayı düşündüğünü MicroStrategy'nin gözlemliyoruz. Zaten dediğim gibi bu şekilde kurumsal firmalar Bitcoin ETF'inden dolayı Bitcoin'e akın ediyorlar. Ethereum'un ETF'i de kurumsallara tam anlamıyla açıldığında Ethereum'da da ciddi fiyatlanmalar görmemiz muhtemel şekilde görünüyor. Yatırım tavsiyesi içermiyor. Tamamen kendi şahsi analizlerim. Zaten sürekli Ethereum'da beklediğimiz fiyatların 10.000 dolar seviyeleri oldu. Solana'da da 1000 dolar seviyeleri olduğunu neredeyse bir senedir söylüyoruz. Bu fiyatlardan şu anda çok çok uzak olsalar da sert bir sıçrayışla bu seviyelere rahatlıkla çıkabilecek iki altcoin'den bahsediyorum arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizlerle kısa bir video ile piyasanın özetini geçmiş olduk. Bilgilerimizi tazelemiş olduk. Dominansın direnç seviyelerinin nereden dönebileceğini, Bitcoin'deki direnç seviyelerini gözlemledik. Ethereum ve Solana analizlerimizi yaptık ve haberleri inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.